Yaz günlüklerinin 5. bölümüne hoş geldiniz. Bu sefer staja gidince sizi yanımda götürdüm. Çoğunlukla günüm yolda geçti ama yine de bir şeyler çekmeye çalıştım. O zaman hemen videoya geçelim. İyi seyirler. Şimdi evden çıkarken video çekmeye karar verdiğim için hemen kamerayı açtım. 4.30'da uyandım. 5.30'da da otobüsüm geliyor. Otobüs durağına yürüyorum. Şimdi otobüsüm geliyor. Otobüse bindim işte. Sonradan da yerimi değiştirdim çünkü güneş çok güzeldi. Hava güneşli olacağı zaman genellikle sabahları güneş çok güzel oluyor. Ve işte gün ışını falan çok seviyorum. Yani sürekli güneşi çekmişim çünkü çok güzeldi. Ben bu yolu okula gidince de kullanıyorum. Yani aynı otobüse bindim şu an. Ve buradaki manzara çok hoşuma gidiyor. Yani çok güzel bence. Şimdi otobüsten indim ve tren istasyonuna gidiyorum. Trendeyken bu kitabı okudum. Burada şimdi otobüsü bir saat beklemem gerekiyor. Otobüsler burada saatte bir kere geliyor. O yüzden bir saat beklemem gerekiyor. Çünkü trenden inmeden önce 10 dakika öncesinden otobüs gitmiş oluyor. Burada evler çok daha farklı. Yani böyle çok estetik duruyor. Şimdi iş yerine geldim. Ben saat 8'den 4.30'a kadar çalışmam gerekiyor normalde. Ama beni çoğunlukla daha erken çıkartıyorlar. Burada paketleri kartona eklemem gerekiyor. Kahvaltımı yaptım ve sonra orada bayağı bir çalıştık. Ofise geçtim. Burada kıyafetlerin ölçülerini almam gerekiyordu. Ve sabah elimi kestim, işte onu gösterdim.
Videoları çok kısa çekmişim, o yüzden aceleyle anlattım yani.
Pestilim çıktı.
Otobüsümü bekliyorum, otobüsüme bindim. Sonra tren istasyonuna geldim. Burada da trenim bir türlü gelmedi. Her türlü tren geldi. Karşıdaki tren bile geldi. Ama benim trenim gelmedi. Yarım saat trenimi bekledim. Ama yani gelmesi uzun sürdü. Sonunda eve geldim ve eve geldiğimde de hiçbir şey yapmadım. Yani çok yorgundum ve uyudum. Gördüğünüz gibi bu aralar günlerim sadece yolda geçiyor. Bu nedenle videoları editleyip atamıyordum. Ama bugünden itibariyle tatile girmiş bulunmaktayım. O yüzden daha fazla video çekip atmayı düşünüyorum. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere.